Bir başka ayet-i kerimede Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Burada da çok ciddi bir incelik var. Bunu şunun için okudum. Şimdi bir insanın tefekkür etmesi, Allah'ın azametini, kudretini, ahiretini, meleklerini, ne bileyim hesabı, kitabı, hülasa e, maddi manevi bütün sırları hikmet cihetinden, cephesinden düşünmenin adıdır tefekkür. Tefekkür budur. Hikmetini öğrenmek, hikmetini, hikmet. Ya Rabbi buradaki senin kastın nedir? Bu açıdan, bu mantıkla yaptığın düşüncenin adına hikmet denir. Ha, bunu Allah bunun şartını koyuyor Kur'an'da. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ Allah'ı zikreder. Nerede? Kıyamen, ayakta. Ve kuuden, rükuda ve ala cunubihim, secde halinde. Ondan sonra bak geliyor. Ne geliyor? Tefekkür. Tefekkür ondan evvel olmuyor. Yani şunu demek istiyorum. Kalbinizi Cenab-ı Hakk'ın tecelligahı yapmadan yapacağınız düşünce nefsani efendim düşüncelerdir. Bunlar sizi arzu edilen, istenilen hikmete kavuşturmaktan çok uzaktır. Masa başında oturarak yazdığınız eserle, hani derler ya hal ehli olarak yazdığınız eser arasında o bakımdan çok ciddi farklar vardır. Öyle de olmuş olsa bile o hikmet dolu efendim eserleri yazmış olsanız bile onların size etkisi ancak o hali yaşadığınızdan sonradır. İlla sen bu denilen yolu takip edeceksin. Oradaki e, cevherleri alabilmek için kalbini hazır hale getireceksin. Onu tadacaksın. Yoksa odun gibi hiçbir şey anlamazsın. Değil mi? Şimdi verici var, televizyonda verici var. Senin alıcın yok. İstediği kadar, istediğin güçte efendim verici versin. Buna benzer bu. Sen verdin, eserini ortaya koydun. Ama alıcı kalp gözü kapalı, kulağı kapalı, kalp alem kapalı. Onu açman lazım. Onu cilalama, cilalaman lazım. İşte bu manada namaz çok farklı. Fazla mı konuştuk?